Abi Ethereum'lar ne oldu ya? Yarra yedik ya. <laughs> Johnny ya. Ben Mert. Mert diye bir arkadaşım var benim. O bizi gaza getirdi. Yok kuzen. Yok ne diyordu o? Kunduz kunduz. Kunduz. Öyle bir Ethereum şimdi bir patlayacak kunduz diyor. Öyle böyle değil dedi bak. Nasıl ballandıra ballandıra anlatıyor. Kunduz. Şöyle patlayacak, yok büyük ayı falan. 2022 yılında mı ne? Şöyle olacak kunduz, böyle olacak kunduz munduz. Koyayım Ethereum'u bir aldık. Avradını s**in Ethereum'u. Aldığımda 4200 dolar mı neydi? Şu anda ne kadar ya? Ethereum kaç USD? 2400 dolar şu an ya. 3 tane var bende. Gibi bekliyorum böyle. Kral yavaş söv amına koyayım. Kanka ben küfürbaz bir insanım. Benim yayınımı izlerken arada küfürler çıkabilir. Zarardayım yani. Full zarardayım. Full zarar, full. Abi battıkça batıyorsun gibi. Yani bekleyeceğim artık. O ne zaman 4300'ü geçerse alırım. Satarım direkt. Unut o parayı ya. Unutamıyorsun. Unuttum da unutamıyorsun ya. Sürekli aklında. Abi babamın arkadaşı önermişti. 20K dolarlık aldık. Coin yok oldu. Bildiğim piyasadan kalktı. <laughs> Ya oğlum herkes bir tokatlanır ya. Valla ben öyle tokat yedim coin'den. Bir de ikinci bir tokatımız var. Ona ben girmedim. Abi NFT. Bu NFT midir nedir o şey çıktı ya. Herkes anlatıyor kanka NFT şöyle NFT böyle. Benim mantığıma hala yatmıyor. Hala da yatmıyor. Ya diyorum ki ulan SS alır kullanırım. Ya bunun değeri nasıl artabiliyor ki? Bu tamamen arz talep meselesi gibi bir şey yani. Arkasında hiçbir şey yok. Sadece istek oluşursa fiyatı artıyor, satıyorlar. Dedim lan buna kim giriyor? Bu NFT kadar saçma bir şey görmedim ben dedim. Ondan sonra herhalde hepsi patladı. NFT'de patlamayan yok. Ki işin içinde çok büyük söğüşçüler çıktı. Milleti tokatlamak için girenler de çok oldu. Online arsa o da sıkıntı. Çözemedim ya. Bence coin'de de ben size söyleyeyim mi? Coin'de de bir yerde sadece Bitcoin falan kalacak ya. Hadi çok anlamam da. Hani normalde şu an işte 1500 tane coin varsa ya o işin sonunda 3-4 tane falan coin kalır.
İşin sonunda böyle güvenilir 4-5 tane kalır. Anca onlar bence devam eder. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki de. Ben ne anlarım oğlum? Gözümden uyduruyorum. Zamanla resmi para olur. Bitcoin'i zaten şu an baya baya çatır çatır kabul eden yerler var. Batmaya başlayan çok proje. Ben de duydum birkaç tane. Ama şöyle bir mevzu da var. Bitcoin'in asıl olayı, Bitcoin'de sanırım maksimum bir sayısı var. O yüzden artmaya mahkum diyorlar. Ya onun maksimum bir sayısı varmış. Maksimum o kadar Bitcoin alabiliyormuş herhalde piyasada. Fazlası olmuyormuş. Onun bir altyapısı mı varmış artık, neyi varsa. Ya s**tir edin oğlum, uzak durun. Param mı var? Al altın. Al güzel bir yatırım yap. Yani yatırım tavsiyesi değildir bunlar da. Ya s**tir et, gözünün gördüğünden uzaklaşma ya. Mert s**tir et, anlamadığın şeylere yorma kafa. Yok ya, benim anladığım şeylere ben öyle yatırım ya. Baba benim param olursa alacağım şey arsa, altın. Başka da bir şeye gerek yok. Ha bir de borsadan şöyle 2-3 tane güzel bildiğin yerler varsa onları alırsın. Yatırım bu abi ya benim için. Hiç sıkıntı olmaz kunduz. <laughs> En güzeli arsa abi. Param varsa ama şimdi bir arsa almak istersen de Ankara'nın etrafından topla bakayım bir arsa. Hadi topla. Toplayabiliyor musun? Ev al kira ver. Yok abi, ev alıyorsan kiraya vermeyeceksin. Evin kiracısıyla uğraşılmaz. Asla. Ben kira vereceksem dükkan alırım baba. Ben dükkan alırım. Kiracıda da bildiğin iş insanıyla bir normal işten, ticaretten anlayan, piyasadan anlayan adamla kira sözleşmemi yaparım. Ne etlisine karışırım, ne sütlüsüne karışırım. En güzeli dükkan. Asıl ev sahibiyle uğraşılmaz. Ya o da kiracıyla uğraşılmaz. Bence kiracıyla uğraşılmaz ya. Ben uğraşamam abi kiracıyla. Hiç bana göre bir şey değil. Ovacığı gördün mü abi? Ne olmuş koyayım ya? Ovacıkta neler neler. En güzeli babacım. Bir dükkan alacaksın. İki dükkan. O iki dükkanın kirası sana var ya. Oh, bal gibi gelir bal. Bir de esnafla muhatap oluyorsun. E adam piyasayı biliyor. Sen piyasayı biliyorsun. Kafan rahat. Bir de şey derdin yok. Yok parke mi çizilmiş? Yok evin lavabosunda şöyle bir kırık mı var? Yok fayanslarda kırık mı var? Yani dükkan dört duvar işte. Yardır gitsin. Abi çiftlik bank diye bir şey çıkmış, güvenilir diyorlar. Allah Allah, ciddi misin ya? Herkes geldi mi? Başlıyorum Ezel artık. Hazır mıyız? Arsa ne için? Her şey için kullanırsın ya.